Çaylarımızı koyduk. İçiyoruz şimdi. Ablamız dedi ki şeydir. Yayla, yaylada oldukları için buzdolabı burada yok. Onun için buradaki tereyağı, çökeliğini aşağıdaki gölde var. Buz gibi böyle. Onun içine koyuyorlar e, bozulmasın diye. Bu bölgeye de işte manitara gezmeye gelen çok insan var. İşte terbiyesizlik yapsın. Gelip orada çökeliğini, yağını çalıp götürmüşler yani. Böyle insanlar işte gerçekten yani içinizden biliyorum ne dediğinizi şimdi. Ben de katılıyorum size. Bir yandan sağım yapılıyor. İneğin altında görüyorsunuz. Bir yandan köpekler yiyor. Horozlar, tavuklar, dağ keçileri. Muhteşem bir ortam gerçekten. Çok güzel. Çok güzel ya. Gerçekten çok güzel bir görüntü arkadaşlar. Yani şu anda yani şu anda sadece izliyoruz. Bakın köpek de burada. Bakın köpek de burada. Aslında gidebilir, kovalayabilir normalde köpekler. Ama gitmiyor hayvan işte. Böyle alışmış. O hayvanlar da orada kendine tuz yalıyorlar şu anda. Evet, ineklerle şu anda dağ keçileri aralarında yirmi metre var. Onlar da otluyorlar. Şöyle size yakından göstereyim.
Var. Motorları ilçelere çöktük oraya. Ha buraya bakın böyle. Vay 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 vay. Giden şeylere çıktık oğlum. Şeye başına onu sıcak çektiler. He, oturduk yorulduk. Bir bakayım taşta ses geldi. Bakın bu şey taş aşağı Yere doğru geldi.
Şöyle beraber alayım.
Evet. Epey geldiler. Yani buradan daha yakın ha. Ekmeği çıkarttım.
Aralarında yani yirmi yirmi beş metre geçmez.
Onlara bakıp seviyor. Dedim oho. Üstüne döküyorum. Ya vallahi bak ha, ha, gidiyorlar böyle.
Orada e, yaylacılar tuz verdikleri için hayvanlara, onlar da o tuzu e, şu anda yalamaya gelmişler.
Vallahi doğanın güzelliği
Ya buradaki e, yaylacılar iç içeler yani, böyle çok güzel bir ortam yani gerçekten. Yani köpek bile var bak şu anda. Şöyle göstereyim, köpek bile var. Köpek dağ keçilerine gitmiyor yani, düşün.
Geyikler geyikler zaten yaşardı.
Şuraya bak ya. Ya bunlar, bunlar hiç sevilmez mi ya? Bunlar sevilmez mi Murat ya?
Aynen öyle Veysel abi.
Vallahi şuraya bak ya.
Bak ama diyorum ya, bak sizinle iç içe yaşıyorlar. Bak köpek burada hiçbir şey ses etmiyor. Görüyorsun yani bak. Arasında yirmi beş yirmi beş metre var bak.
Dedim onlar kaçıyor.
Buradaki insanlar işte bu hayvanları korudukları için hayvanlar da kendilerini güvende hissediyorlar. O yüzden bakın hiç
Uza gel.
rahat rahat gelip orada tuz dökülen yerde tuz yiyorlar şu anda.
Kuduş. Bu ne bu ne ulan? <laughs> He. O erkek dana geldi oraya. Ya öyle ya. Ne kadar güzeller ya. Şuraya bak ya. Adamlar insanla insanlaşıyorlar. Yani insan sevgi verdi mi kaçmıyorlar.
Gel. Gel. Dur. Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. Gel.